Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an sizlerle gördüğünüz gibi Partide bir antrenman oynayacağım. Video atacağım dedim mi atarım. Şimdi bir tane oyun vardı, Tetris gibi güncelleme geldi. Bilen bilmeyenler için söylüyorum. Oyunu bilenler de vardır. Gir içine lan hemen. Girdik bak burada. Şöyle bir oyun var. Hemen. Lan! Bir basmıyor. Ne tamam. Başla. Aa bende bunlar varmış. Bu ne ara aldım? Bak şu kaplumbağa var ya. Gri kaplumbağa arkadaşlar, bu mükemmel güçlü. Hemen başlayalım. Gel lan. At şöyle alttan. Uf. Oğlum çok iyi dövdüm. Şöyle atarsam ölür. Böyle atınca e, canını azaltıyor ama bana vuramıyor. Çünkü eğilince vuramıyor. Aa, eğilip atması da vardı onun, doğru. Aa, vurma lan. Vur lan yeter. Ya vurma lan. Hop şöyle iki tane daha vurursam ölüyor. Hop adamım. Biraz daha vurayım. Hatta dur bir şey diyeceğim ama ayıp olmasın. Hop, bak bu hiçbir şey yapamıyor. Bu karakter çok güçlü. Benim kaplumbağa çok iyi lan. Oğlum ne ara nasıl vurabiliyor? Lan oğlum çekiyor vuruyor baksana. Uy. Yine yapıyorum ama ayıp olmasın. Ben hep yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vur. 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 Oğlum. Boş boş canını götürüyor ha. Oğlum bu eğilip de atabiliyor doğru. Sana bir kere tekme attım oyuna. Başladı. Şerefsiz. Lan vur vur. Hı. Hı. Ama bir şey yapamıyor kendine. Bu tavşan var ya, on dokuz tane ayıcık, on sekiz tane ayıcık kurtarınca bize şey gözlük taktırıyordu, böyle oynatıyordu. O ayı, o tavşan işte. Ama nedense ayağı var. Ben böyle yüz kere vurunca da öldürüyorum ha. Nedense garip garip sesler çıkarıyor ama. Bak direkt tek attım. Şu karakteri hiç sevmiyorum bak. Var ya, çok iyi vuruyor var ya. Oğlum elince Benim boyuma geliyor. Ben nasıl vuramıyorum kendimi? Ama ama yani iyi ben izleyime sanıyorsun. Geçsene. Adamı. Geçme geldi. Hadi başla direkt vurma. Senin ben başlıyorum. Yok yok oyun geçti adam ya. Oğlum ya ne vuruyorsun lan? Kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun lan? O bak. Ne yaptı lan bu? Senin ben. Tamam. Başla işte direkt. Kodumun oyuncu seni. Kodumun oyuncu. Senin ağzına sıçtım. Kodumun oyuncu. Senin ağzına sıçtım. Oğlum ben Hadi ya. Ya oğlum sen oyuncuysan hani böyle vuruyorum. Bir defa tekme atınca bunları dribbleyebiliyorum sana. Ben ilk başta o dribble'ı çok güçlü demediğini oynayacağım. Hı. Bu gerizekalı benimle aynı güçler olduğu için hemen nedense eğilip böyle tekme atıp vuruyor. Ama bunda böyle özellik var. Vuramadım bir dakika. Hı. Şimdi bir de şöyle. İşte bu çok güçlü. Buna direkt almam lazım şöyle. Yoksa hiçbir şey yapamaz. Şöyle ilk başta böyle koymam bak şöyle. Böyle koymam çok güçlü. He. Aha yine kart atıyor. Kesin bundan sonra oğlum hayırdır. Sen kime karıştığının farkında mısın lan? Bak şunun böyle bir özelliği var. Hiç kullanmıyorlar. Nedense atıyorum sayılmıyor. Ben de onu hiç anlamadım. Vurma. Vurma oğlum vurma lan.
Öldüm öldüm. Vurma, öleceğim. Oğlum tam zamanında. Şöyle yapayım da biraz daha bol. Ben size tilki gelecek demiştim değil mi? Yok öyle bir şey demedim. Hiçbir şey demedim oğlum. Mau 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 mau. Oğlum hayırdır sen kime ne yapıyorsun ya? Senin özel gücünü son vuruş olsun özel güç. Ay de son vuruş olsun. Biraz daha boğulsun da. Aa ben size tilki gelecek dedim ama bu sefer geldi. Ya hiçbir şey demedim ben size, doğru. Ben hep buna böyle yapayım. Yoksa bu gerizekalı öldürecek hemen. At at at. Oğlum gelme lan, gelme lan. Lan vuruyorum ölmüyor. Oğlum hayırdır lan. Biraz şöyle yapayım boğulsun hatta. Kesinlikle. O civciv güçlü, direkt alacağız o civcivi arkadaşlar. Şu kız varmış, o kızı yapınca bitiyor oyun. Haberiniz olsun. Ya ben bunu seçtim, bir dakika. Tamam başlıyorum bakayım. Kızı da yenelim. Bu video bitiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi şu ayıyı dövelim. Senin karını da döveceğim. Senin karını da döveceğim, haberin olsun. O yüzden de bana ne vuruyorsun lan öyle öyle. Hayırdır lan sana. Hayırdır lan. Hayırdır lan sana. Sen yenileceğim mi sandın sen? Hı? Hı? Ben yenilmem lan. Ben yenilmem. Ya direkt şunun tilkinin gelmesi bir olay ya. Tilki geliyor. Ha vuramadım bu sefer. Mal. Mal boşluğa vuruyor. Oğlum ne vuruyorsun lan? Hayırdır lan? Ya boş boşuna sen ne bok yapabileceğim? Hı, biraz daha. Biraz daha boğulsun arkadaşlar. O yüzden yapıyorum. Kusura bakmayın. Ben şunun canını böyle azaltayım. Bu da güçlü çünkü. Şöyle alttan alttan vura vura azaltıyorum ben bunların canını. Oğlum hemen. Biraz daha boğulsun şöyle. Geri zekalı tavşan. Çok güçlü bu yani. Beni bir kere bile yenemedi bu oyunda bak. Bu oyunda bir kere bile yenemedi beni. Bak bir kere bile. Sırtım kaşındı, bir dakika dur. Lan sırtım kaşındı. Geri zekalı, bir dakika dur. Ya şu gözlüğünü taktım mı vuramıyorum ben bunu normalde ya. Geri zekalı. Gözlüğünü taktıysan beni nasıl göreceğim mal? Mal ya. Ama dur bekle, yapmayı unutma.
Hı. Anın. Şuna direkt dal arkadaş. Bu çok güçlü. Az önce bana tek attı. Gördünüz değil mi onu? Şimdi de tek atacak ya. Ayı oğlu nasıl oynuyor görüyor musun? Oh. Şuna şöyle atalım. Bu biraz ölsün. Ama canı gitsin. Biraz ölsün ne oğlum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum bu da bana atıyor aynı şekilde. Hadi oğlum. Atma. Hocam. Aa kız geldi işte. Ben bu kızı diyordum arkadaş. Deliye dönüyormuş. Bu mu deliye dönecek lan? Bu kim lan? Bu yarı canın da deliye dönüyor arkadaşlar. Biraz daha vurmayayım ben buna, deli olacak. Deli bize yetmez lan. Gel deli deliye dönecek lan. Deli deliye dönüşmüyor, pardon. Öyle demek istememiştim. Pardon öyle demek iste. Evet, çok iyi yendim. Ağlama yat aşağı. Ben dönerime yağ katmıyorum baba. Sütlen ananı sütlendiriyorum baba. Arkadaşlar. Şuradan çıkayım da öyle video bitirmeyeyim bari. Oğlum onun içinde oyun oynuyorum. Bu nasıl bir şey ya? Ben şu an Supercell'i oynadığımdan haberim yok. Ne? Bir de gidek arkadaş ya. Sen? Arkadaşlar reklam çıktı. iki dakika durduruyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Kısmetimiz on iki dakika videoymuş. Ben şuradan çıkayım öyle izleyeyim. Allah atla lan. Güzel atlamadım mı arkadaşlar?
Hadi ben görüşmek üzere. Bye bye.